Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar, ben Doğukan. Bugün sizlerle beraber kanalımın tanıtım videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Bu kanalda neler yapacağım onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Kanalı neden açtım falan ondan <laughs> bahsedeceğim birazcık. İlk baştan bu kanalı neden açtım ondan bahsedeyim. Bu kanalı açmak benim hayalimdi arkadaşlar. Gerçekten bir YouTube kanalına sahip olmak istiyordum. Kaliteli içerik üretmek istediğim için bu hayal 3 yıl sürdü. Bu YouTube kanalı açma hayalini 3 yıldır kuruyorum. Ama artık YouTube kanalı açtım. Ekipmanlarımı aldım, her şeyimi aldım. Bir tek bilgisayarımın sistemi birazcık kötü. O yüzden böyle çok fazla yüklü sistemli oyunlar oynayamayacağız GTA 5 tarzı. O yüzden kusura bakmayın, çok özür diliyorum. Onun dışında işte zaten bahsedeceğim birazdan neler yapacağımızdan. Yani 3 senedir bir hayal olan bir şey benim için gerçekleşti. Ben de gerçekten çok mutluyum. Şu an video çekiyorum ve heyecanlıyım. Daha önce YouTube kariyerimde sadece bir Minecraft ve de rehber videosu falan gibi bir şey yapmıştım. Zaten onu ileride eski videolarımda gösterebilirim belki. Ve gerçekten çok utandım şu an. Böyle bir sürdüm, içime çekildim. Değişik bir şey oldu. Kanalda neler yapacağımdan bahsedeyim birazcık size. Kanalda arkadaşlar oyun videoları olacak. Oyun videoları çekeceğim. Genelde oyun videoları böyle zaten challenge'lar, test videoları falan yapacağım. Değişik oyunlar, işte VR oyunlar, sanal gerçekçilik gözlüğüyle beraber yapacağım oyunlar. Yani oyunlar demeyeyim de videolar izleyeceğim sanal gerçekçilik gözlüğüyle. Korku oyunları çok sevdiğinizi gördüm YouTube'da. Herkesin yaptığını gördüm. Ve ben de yapmasam olmazdı herhalde. Onun dışında serbest yapımcı oyunları ve <clears throat> değişik oyunlar oynayacağız işte. Yani sistemimiz fazla zorlamayacak oyunlar oynayacağız aslında. O yüzden değişik olacak arkadaşlar. Onun dışında challenge videoları yapacağız. Kuzenlerimle, işte arkadaşlarımla değişik değişik challenge'lar yapacağız işte, ya da tek başıma da yapacağım. Yani bu challenge'lar değişik olacak. Yani güzel challenge'lar yapmaya çalışacağız. Gülmeme challenge, işte utanmama challenge falan filan. Onları yapacağız arkadaşlar. Onun dışında Onedio test videoları yapacağım arkadaşlar. Onedio'da testler çözeceğiz falan filan. Böyle değişik sitelerde de tabii testler çözeceğiz. Sadece Onedio'da değil. Değişik sitelerde testler çözeceğiz. İşte farklı videolar izleriz. Utanmama challenge yapacağız ya. Yani ne bileyim işte farklı testler çözeceğiz. Bu konular okuyoruz belki. Güzel konuşuruz, eğleniriz. Canlı yayınlar yapacağım arada. Orada soru cevap videoları falan yapabilirim. Burada da soru cevap videoları yapabilirim. Sormak istediğiniz şeyleri sorabilirsiniz. Siz ne isterseniz ben YouTube kanalımda onu yapmaya çalışacağım. Bu arada onu da söyleyeyim. Onun dışında vloglar olacak. Vlog işte kendi hayatımla ilgili değil de hani gittiğim yerler, gördüğüm yerler, eğlendiğim, gezdiğim, sizin de gitmenizi istediğim, görmenizi istediğim yerleri vloglayacağım arkadaşlar. Onun dışında sosyal deneyler, sokak röportajları gibi değişik böyle eğlenceli videoları yapmaya çalışacağım bakalım ileride. Yaka mikrofonum da yok şu an. Yaka mikrofonu aldığım zaman onları da yapmaya çalışacağım arkadaşlar. İleride yapacağım tabii bu sokak röportajlarını falan. Çünkü şu an utanıyorum. Bayağı bir utangacım. Yani şu an tek başıma kameranın karşısına geçmeme rağmen çok utandım. Neyse arkadaşlar, zaten bir seneye kalmayacak. Üniversiteyi kazanmayı düşünüyorum. Üniversiteyi kazandığım zaman üniversitede röportajlar ve sosyal deneyler yapabiliriz. Bakalım, eğlenceli şeyler çekmeye çalışacağım. Zaten siz ne istiyorsanız ona göre ilerleyecek kanal. İstediğiniz şeyi ben yapmaya çalışacağım. Belki de şaka videosu bile yapabilirim. Ben şaka videosu Yapmaktan utanırım biraz ama bakalım ileride belki şaka videosu bile yapabiliriz arkadaşlar. Yani bahsedecek pek bir şey kalmadı. Arka planımı zaten böyle değiştirdim. Hani videolara özel olsun diye, videolar güzel olsun diye zaten her şeyi sizin için en iyisi yapmayı düşündüm, planladım ve bugün bu kanalı açılış videosunda yani böyle birazcık provayla da olsa, heyecanla da olsa yaptım. Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum izlediyseniz videoyu. Beğenirseniz çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda bildirimlerimi de almak için şurada bir zil olması lazım. Ona da basarsanız gerçekten dünyanın en mutlu insanı olacağım arkadaşlar. Onun dışında başka bir şey kalmadı. Hepinizi çok seviyorum. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay.